Da İbrahimi dinler ifadesi var.
Evet.
İbrahimi dinler. Şimdi aslında Kur'an-ı Kerim'in şiddetle reddettiği bir kavram bu.
İbrahimi dinler.
Evet, yani dinler ifadesi yanlış olduğu gibi İbrahimi kısmı da yanlış. Niye? Çünkü Allahu Teala dinin bir peygambere nispetini kabul etmez. Ela lillahi dinul halis. Arı duru öz din Allah'a aittir. Din Allah'a nispet edilir. Peygambere nispet edilmez. O zaman peygamberin ürettiği bir sistemmiş gibi kabul edilebilir ki bu korkunç bir hatadır. Belki sırf bunun için işte Ali İmran suresi altmış yedinci ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki Ma kâne İbrahimu Yahudiyen. İbrahim Yahudi değildi. Ve la Nasraniyen, Nasrani de değildi. Velakin kâne hanifen müslima. İşte özünü Allah'a teslim etmiş, Allah'ı birleyici olarak ona teslim etmiş olan bir muvahhid idi. Ve mâ kâne minel müşrikin. Hiçbir şekilde müşriklerden değil idi. Şimdi İbrahimi dinler, dinlerin peygambere nispeti açısından sakıncalı olduğu gibi dinler ifadesi de sakıncalı. Çünkü Kur'an'ın referansında başka dinler diye bir ifade doğru kabul edilmez.
Evet.
Kur'an'a göre Adem peygamberden son peygamber Hazreti Muhammed'e kadar bütün peygamberlerin tebliğ ettiği bir tane e, din öğretisi vardır. Onun adı İslam'dır.
Evet.
Zaten Hazreti İbrahim'e de ısrarla Müslim kelimesini kullanıyor ki Allahu Teala onun adı da Müslümandı demektir yani. Hac suresinde de bu ümmetin ümmet olarak da sadece bu son ümmetin adının Müslüman olmadığı, önceki milletlerin de Allah'a teslim olanlarına Cenab-ı Hakk'ın Müslüman adını verdiği tasrih ediliyor, beyan ediliyor. Hac suresi yetmiş sekizinci ayette. Huve semmâkumul müslimîne min kablu ve fî hâdâ. Allah size daha önceden de Müslüman adını vermişti. Şimdi de adınız Müslümandır. Yani ümmet olarak peygamberler, bütün peygamberler nasıl ki İslam'ı tebliğ etmiş, onu yaşamaya gayret etmişlerse onlara itibar eden insanlar da ta Hazreti Adem'den bu yana Hazreti Muhammed'e kadar o tevhidi kabul eden insanların ortak adı Müslümandır. O itibarla dinler ifadesi yanlış, İbrahimi dinler tamlaması katmerli yanlıştır. Yani İbrahim'i sahiplenmek. Böylece hani İbrahim peygamberden gelen Yahudilik, ondan gelen Hristiyanlık ve onun soyundan gelen Muhammed'in aleyhisselamın tebliğ ettiği din İslam, sanki üçü de aynı yerden geliyor ve üçü de aynı.
Hristiyanlık, ondan
Üçünün aynı yerden geldiği doğru da bu gelenlerin üç tanesi ayrı ayrı şeyler değiller. Onların ismi hepsinin ortak adı İslam'dır. Bunları üç isimle nitelendirmek, sonra da bu üç ismi aynı değerde göstermek doğru değil. Çünkü bu bugün çok son derece istismar edilebilen bir konudur.
ki diğerlerinin de bozulmamış, tahrif olmamış kısımlarını kastediyoruz.
Tabii. Aynen öyle. O zaman yani Hristiyan olarak da siz hakikat üzere olabilirsiniz. Yahudi olarak da bu, bu istikameti sağlayabilirsiniz. Sonucu kaçınılmaz oluyor. Ama Kur'an-ı Kerim'in başka ayetlerine baktığınız zaman bu olmaz.
Bu da tabii, bu da bu da çok yanlış yani, son derece yanlış.
Bu korkunç bir hata var burada. Kur'an-ı Kerim onların tabi olduklarını söyledikleri, aslında onlara da tabi olmadıklarını beyan ettiği ayetlerinde işte bir kitabın tahrifinden söz ediyor. Kelimeleri yerlerinden ettiklerinden söz ediliyor. Yorumlarını bozduklarından söz ediyor. Hakikatleri gizlediklerinden söz ediyor vesaire.